Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Crow Challenge yapacağım. Crow'u tüm haritalarda oynamaya çalışacağım. Bugün hesaplaşma tek çift oynayacağım. Bu bölüm 6 bölümlük bir seri olacak. Önce tekten başlamak istiyorum. Cezamı henüz belirleyemedim. Cezamı yorumlarda siz belirlersiniz. Ve yorumlarda bir dahaki challenge'da oynayacağım karakteri seçerseniz güzel olur. Uf, güzel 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 güzel, çok güzel çok güzel. Ama dibime girdim al. Dibime girmeyecekti. Robot bana geldi. Şu köşelerde möşelerde falan kesebilirsem onu güzel olur. Hem altı enerjiyle maça başlamış oluruz. Görevim ilk ikiye girmek. İlk ikiye giremezsem cezamı siz belirleyeceksiniz. Yorumlarda belirtin. Sanırım ilk ikiye gireceğim gibi. Bir kişi daha ölsün. Sonra ben de birini öldürebilirsem güzel olur. Şurada bir kavga çıkmış. Ölenler olmuş. Çünkü abi sürekli yakıncılar kaldı kesin ya. Ortada kesin biri var. Biri var olmasına da nerede? Onu bilmiyorum. Hallederiz ya. Alan azıcık daha daralsın. Aha aha aha. Ha, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ya ulti niye sıkıyorsun ya? Niye ulti sıkıyorsun ya? Neyse dördüncü oldum. Bağırdığım için de kusura bakmayın. Dördüncü oldum. Şimdi çift oynayacağım. Ali gelebilir mi? Gelemez. Çünkü arkadaşlarımla oynarsam daha memnun olurum. Gelmiyor. Neyse. Eğer başka adamlarla oynarsam yabancı falan geliyor arada. Onlar böyle kötü oynayabiliyor. Özellikle yabancılar. Türk oyuncular iyi. Bir bana gelmesin. Bir bana gelmezse güzel olur. Pem de o alttaki iki kutuyu keserse o da güzel olur.
Kes onu Pem. Evet, bizim Pem Türk galiba. GGH adı. Bu videoyu izlerse ona da buradan çok selam. Güzel oynadı. Güzel oynuyor. Helal. Şurada 7 enerjilik bir Rosa var. Rosa var. Rosa, Rosa, Rosa. Oh. Abi şu çalılıklı bir harita, konuşamadım. Çalı olduğu bir haritada oynarsanız o harita genellikle çok zor olur. O öldü, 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 öldü. O da öldü, o da öldü. Abi Crow'un zehrini bakın, öldü, öldü, öldü. Hayır, ortada Rosa vardı, görmedin mi Pem ya? Neyse, sıkıntı yok zaten. O Colt öldü mü bitecek oyun. Yani ilk ikiye girmiş olacağım. Tekte giremedim. Belki çifte girerim. Aha, öldü, öldü, öldü. O da öldü. Ya Mortis, sen neymişsin? Ne kaçtın be? Öl işte Mortis, gel buraya, öldüreceğim seni Mortis. Mortis, buraya gel. Mortis. Hop. Baba. Aa, Pem ölme, Pem ölme. Pem ölme. Heh, evet. İlk ikiye girdim. Bu challenge'ı da yaptım. İkinci bölüm bundan hemen sonra gelecek. Hemen ulti doldurmam gerek. Hemen ulti doldurmam gerek. Hemen. 2, 1 doğdu. Pem teyze doğdu. Abi <laughs> neyse, sal abi sal. Zaten öldük. Tek attı. Sonuçta 25 enerjili bir tek atar tabi. Bu challenge'ımızı yaptık. Güzel oldu. Bu videodan da bu kadardı. Yorumlarda cezamı ve bir dahaki oynayacağım karakteri belirtirseniz sevinirim doğrusu. Görüşürüz.